Çıkmadın mı?
Sana ne?
İlhan lütfen daha ne kadar sürdüreceksin böyle davranmayı?
Pardon. Her şeyi unutup ilişkimize yeniden mi başlayacağız sanıyorsun?
En azından deneyebiliriz. Yani Oğuz için.
Defol git Dilşat.
İlhan.
Akın ne haber İlhan ben?
İyidir abi. Senden ne haber?
İyi diyelim. Akın sana bir işim düştü. Acil yurt dışına çıkmam lazım.
Senin havayolu şirketin var. Benden niye yardım istiyorsun ki?
Öyle değil, uçakta olmaz. Babamın haberi olur. İzimi kaybettirmem lazım, anlıyor musun?
Abi iyi misin? Başın belada mı?
Biraz. Çok soru sorma ama. Detaylı anlatırım sonra ben sana. Sen Oğuz'la beni gemiyle çıkarabilir misin onu söyle.
Olur, hallederiz. Yarın pasaportları al gel. Buradan Yunanistan'a geçeriz. Sonrasında da bakarız çaresine.
Süper. Bir iki iş halletmem lazım, sonra arayacağım seni. Akın. Aramızda bunlar, tamam mı?
Herhalde abi, ayıp ediyorsun. Benden sır çıkmaz.
Eyvallah. Bu iyiliğini unutmayacağım.